Okuyorum. B ile başlayan plaka var mı aramızda? Dağ başındayız. Niçin dağ başındayız? Arabaları çekeceğiz yani. Yanıyor! Lan! Hangisi güçlüyse o çekecek. 1, 2. Buzun içine gireceğiz. Buz muhtemelen kırılacak. Burada derin bir gölet var. Bayağı arabaların yalı beline geliyor.
Buzlu bir araziye şu anda giriyorum.
Orada yapacağız. Burada sıfırlar, donutlar 3. Aşağıda müthiş bir oyun alanı bizi bekliyor. <laughs> O ne?
Bir plaka daha buldum abi.
Al ben de peçete var.
Abi yine neyin içinde düştük?
<laughs> Abi bilmiyorum, içine düşeriz. Dışına düşmekten korkuyorum olayın. Arkadaşlar müthiş bir arazi günündeyiz.
Abi ne yapıyorsun?
Yukarı gel.
Onlar ne?
Bizim takvimler.
Ha.
Arkadaşlar arabaları kıracaklar muhtemelen. Bari teselli armağan verelim. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Neredeyiz? Vallahi <laughs> dağ başındayız. Niçin dağ başındayız? 4 tane cengaver var. Biri çok yakışıklı. <laughs> Onları çekeceğiz. Onlarla ne yapacağız bugün arkadaşlar? Onlarla gölete gireceğiz. Karda birbirlerini çektireceğiz. Çamurda birbirlerini çektireceğiz. Suyun içinde birbirlerini çektireceğiz. Ama önce yarışmacılarımızı tanıyalım. Evet, Barış yanımızda.
Merhaba.
Boyu çok uzun. Barış, bize arabanla ilgili abi neyine güveniyorsun? Nerede zıt olabilir?
Ya ben arabamın gücüne çok fazla güveniyorum. 330-340 arası beygiri var.
Bak bak havaya bak.
Şu anda övünmekte fayda var.
<laughs> Vay da.
<laughs> Kötü bir şey değil. Arabamın aslında güvenmediğim biri yok ama arabam biraz sade diğer Ranger'lara göre.
Olsun.
Arabam da gayet memnun, gayet hoş.
Güç.
Egzozu megzozu var, sesi güzel.
Burada güç var.
Ankara işi tabii.
Tamam, iddialı olduğu yer güç, anladık bunu.
Tabii her zaman.
Serkan'ın yanına gelelim dostum. Senin araba bayağı bir yiyici görünüyor.
Bayağı iyi abi. 3.2.
<laughs> Bayağı yiyici.
Wildtrak.
Bayağı da işte bayağı yiyici abi.
Yani 300 beygir 300 beygir bizi bozmaz.
Vay.
Yani bizi bozmaz. 200 beygir evet ama çıkamayacağı yerde yok diye düşünüyorum.
Adamsın. O zaman bir yandakine geçiyoruz. Meriç var.
Merhaba abi.
Söyle Meriç.
Abicim bizim aracımız göründüğü gibi güç, konfor, her türlü aksesuar.
Şu elimde göster. Bu çocuğa çok yükleniyorlar arkadaşlar.
Bize çok yükleniyor. Neden? Lastiklerimiz neymiş? Çok yüksekmiş.
Neymiş? 20 can takmış adam, daha ne yapsın ya?
20 jantmış. 315'miş. Yani abi 35, 40 fark etmez yani. Burada şoförlük önemli.
Adamlar 15 paraları yetmemiş. Paraları yetmemiş. 15-16 can takmışlar.
Yetmemiş. Aynen.
Herifin 20 jantı gömüyor.
Biz 20 yani. Sıkıntı yok.
Yürü be Meriç.
Önemli olan şoförlük. Dağ tepe bayır zaten geziyoruz.
Ama bence çok fazla şey yapma. <laughs>
<laughs> Sıkıntı yok.
Mert'in yanındayız. Mert, senin arabada neye güveniyoruz en çok?
Merhaba. Abi karda performansına güveniyorum. Yani kesinlikle.
Bu alanda iddialı olacaksın. Suyun içinde çekeceğiz.
Aynen.
Orada ne diyorsun?
Suyun içinde kesinlikle.
Yapabiliriz değil mi?
Affetmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkeste müthiş bir heyecan. Güralp, şuradan şuraya bir koşalım. Aşağıda neler çekeceğiz onu da gösterelim mi?
Abi koşalım derken abi.
O bu kadar koştuk.
Abi kayıyor. Abi koşmasak mı?
Geldik geldik. Buzun içine gireceğiz. Buz muhtemelen kırılacak. Bir. Şurada derin bir gölet var. Bayağı arabaların yalı beline geliyor. Orada yapacağız iki. Şurada sıfırlar, donutlar 3. Yapacağız derken <laughs> arabaları <laughs> çekeceğiz yani. <laughs> Arabaları çekeceğiz yani. Kıç kıça vereceğiz arabaları arkadaşlar. Hangisi güçlüyse o çekecek. Aşağıda müthiş bir oyun alanı bizi bekliyor. O zaman hadi yarışmaya.
Oyun amalı. Hadi.
Hadi. Burada arabalardan birkaç tanesi daha iyi olacak belli. Herkes çok iddialı. O yüzden acınızı hafifletmek için... Yok korkma. <laughs> Hafifletmek için herkese birer takvim hediye. Sana vereceğim, dur.
Abi nereden çıktı bilmiyorum ama. <laughs>
Yok ya, bir şey yok.
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Hepinize bir takvim. İnşallah güzel bir yarışma yapacağız arkadaşlar. Hadi yarışmaya geçiyoruz. Evet, neredeyiz? Buzun üstündeyiz arkadaşlar. Buzun üstünde ne yapacağız biliyor musun Güralp? Bir tane arabayı oraya sokacağız şöyle geri geri. Öbürünü de buraya sokacağız geri geri. Hafif ikisi de eğimli. Ondan sonra bunları birbirlerine bağlayacağız. Ama ondan önce Serkan buradaki buzu ben bir kırayım abi dedi. Bir kır. Altta göl var. Oğlum bu konuştukça çatır diyorlar. <laughs> Yapma şerefsizlik ya. İlk yarışmamız burada arkadaşlar. Buz üstünde, buzlu suda arabaları birbirine çektiriyoruz. Evet arkadaşlar, ilk tura başlıyoruz. Mert'in arabası 3.2'lik bir Ranger, Ford Ranger. Orada Barış'ın arabası var, V6 bir Amarok. Ama orada 340 beygir, 700 tork var. Burada 200 beygir, 500 tork var. Tekerler hemen hemen eşit. Bence Barış alacak gibi görünüyor. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu videoda eğleniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha neler çekeceğiz. Hadi o zaman yarışa başlayalım.
Sen git karşıya doğru geçeceksin. Hazır mıyız arkadaşlar? Bir. Hazır mısınız? Hazırız. Hazır mısın?
I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't.
Bilmiyorum ki buraya kimse gelmiyor.
Yapmasın, bence hareket etmesin.
Oğlum dur lan dur.
O da suya girdi.
Ben de heyecandan suya girdim. Ay üzüldüm oğlum şimdi. Lan Barış <laughs> yırttık. Dur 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 dur.
Bağırdık ya.
Hiç ses gelmiyor ki ben nereden?
Dumanları da mı görmedin kanka?
Aynen herkes zıplıyor koyayım. Dur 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 dur.
İşte Volkswagen'in kırılması demek bu demek.
Kardeşim kırılır yaptırırız. Volkswagen bağlamanca hiç sıkıntı.
Gördün mü? İyi ki takvimi vermiştim. Sonra
Lastik dönmemeye başladı. Yani lastik dönmedi.
Yani senin araba abi frene mi bastın sen?
Ben abi Ayağım kaputtan çıkacaktı ya.
Gazla.
<laughs> Az daha.
Barış sen de mi gaza bastın? Hiç çekmedin herhalde ayağını.
Tarlası yanmış gibi oturuyor.
Hiç çekmedim.
Ayağımızı gazdan çekmemiz lazım.
Evet ya.
Biri orada dursaydı bana dur diyeydi.
Oğlum aynadan hiç görünmedin mi?
Yok. Hiç kanka hiçbir şey görünmüyor.
Kamerada gözüküyor, çekti mi?
<laughs> Hayır, ona da bağırıyorum tepeden, o da böyle diyor. Sen hiç kafanı bak kaldırmadın herhalde.
Aynadan maynadan hiçbir yerden hiçbir şey gözükmüyor ya.
Baktın, İleri gidiyormuşsun gibi baktın.
<laughs> Abi üzüldüm ben, güldüğüme bakmayın yani.
Maliyet ne kadardı?
Bakma bakma öyle güldüm.
ne kadar?
Oğlum bu video <laughs> çok pahalıya geldi. Geliri paylaşalım.
Kaç?
5 6. Aa 5 6 sayıysa. 5 6 ise onu indiririz biz ya. O 2,5 3.
Ama en azından Serkan yırttı. Serkan'la kalkacaktık.
Ha bak görüyorsun.
Ben geçerdim zaten.
Ama diyor kalkalım diyor. Kalkalım ama 0.40'da kalkalım diyor. Biliyor Barış'ın araba 340 beygir. Ama Barış'taki talihsizlik. Arabalar kilitlenince durmak lazım diyor. Yani diyor.
Vallahi gidiyordum ya. Ayağımı gazdan çektim, baktım gidiyorum. Ben dedim yapacak bir şey yok.
Bu yenileceğim diye.
Yenilmemek için şanzımanı kıran koca yürekli kardeşimiz.
Bir 5 6
Gerçekten koca yürekli kardeşimiz. Benim yemezdi vallahi. Yemezdi. Helal olsun çak.
Vallahi helal olsun.
Arkamızdaki Amarok'un maalesef şanzımanını kırdık.
Maalesef.
Maalesef kırdık. Bu videoda her beğeni 1 lira bağış olsun Barış'a. Bu videonun bütün gelirini eğer bir şey gelirse hepsini Barış'a bağışlıyoruz.
Beğenin ki bir şeyler gelsin.
<laughs> Kırıldı bir işe yarasın.
Yorum yapın. Paylaş.
Duygularınızı da aşağı yorumlara bekliyoruz. Bakmayın böyle güldüğünü, bir saattir ağlıyor.
Evet, sinirlerimiz bozuldu, o yüzden gülüyoruz artık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Vallahi Allah. Laçkalaştık yani. Ama yılmak yok, devam ediyoruz. Barış tekrardan geçmiş olsun.
Eyvallah sağ ol.
Keşke kırılmasaydı ama.
Ben diyorum ki Allah'ım ne zaman bitecek bu, ne zaman bitecek şimdi diye eriyor.
İşte bitti ama.
<laughs> Bitti, komple bitti, her şey bitti. Birden ikiye geçmiyordu. Baktım birden ikiye geçti, tak diye bir ses geldi. Ondan sonra al işte şanzımanı kırdım.
Şimdi arkadaşlar yılmak yok. İkinci tura başlıyoruz. İkinci turda Hancock'la, Serkan'la Mert'in arabası. Mert'in arabayı ikiye bölecek galiba, böyle bağlandı. <laughs> Ne olacak? İkisini çamurda çektiriyoruz arkadaşlar. Umarım bu sefer kötü bir şey olmaz. Bu sefer dur diye başlayan arabaların adam dikeceğiz. Bizim de tecrübemiz yoktu.
Peki sudaki kazanan nedir sence? Yorumunu yapar mısın?
Sudaki kazanan bence Barış. Burada gönüllerin şampiyon oldu yani. Adam bir de kayıp mı etti diyelim yok. Kazandım Barış. <laughs> Ama senin şeyin pek mi küçük ya? Bak nereye bağlayacak. <laughs> O denk.
Küçük küçük ama iş görüyor abi yani şimdi öyle değil mi yani? Bu kırılacak kesin.
Seninki mi?
Aynen.
Niye?
Kırılır diye düşünüyorum. Kuzen hadi geç bakayım arabayla.
Aynen 4'e.
Load'a basarsa ne olur?
Anlaştık. Abi o zaman kırılabilir.
Şike var lan burada.
Yine kırılabilir.
<laughs> Şike var. Ne anlaştılar.
4L'de abi 4L'de ekstra güç veriyor. Lastik başına veriyor bu sefer.
Sıra güç veriyor aynen.
Motordan direkt. O da zorluyor yani, anladın mı abi?
Daha çok zorluyor.
Daha çok, daha güçleniyor ama araba.
Kırabilir yani.
Deneriz ya.
Vallahi burada <laughs> en rahat ben Mert'i gördüm. Eli cebinde geldi bizden beri.
Evet abi, elim cebimde geldim. Sıkıntı yok bende.
Arabada da elin cebinde miydi az önce?
Aynen öyle. Birazdan zaten çadır kuracağım abi.
Benimki göbeğimde abi. Onu ne yapacağız?
Çadırı açacağım, arkaya atacağım.
Vallahi. Senin ben şey dedim bak. Bilmiyorum kendimi çekebiliyor muyum ama şeyinki Serkan'ın o bağladığımız yerinin dayanması ben dedim ki 10 saniye içinde kopacak. Sen ne diyorsun?
20.
20'de <laughs> ama kopacak değil mi?
Ben de arayı bulayım 15 dedim ya.
Sen kopmaz dedin.
Ben kopmaz dedim başta ama yani <laughs> bilmiyorum, siz öyle deyince.
Sonra ne oldu?
Hadi başlayalım.
Hadi geçiyoruz yavaştan. Kameraman geliyor bizim.
Bülent'ciğim al canım. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçiyoruz. İki tane 3-2'lik Ranger. Ama bir tanesinin şeysi küçük.
Neyse.
<laughs> Bu bağlantı yeri küçük. Ben dedim ki 10 saniye dayanmayacak. Mert dedi ki kopmaz. O dedi ki 20 saniye. Siz ne diyorsunuz? Bunu izlemeden aşağıya yarışma şeklinde yapalım ki bir işe yarasın. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Oldunuz mu? Tamam. Abone de olduğunuza göre hadi o zaman ikinci tur başlasın. Gençler başlatıyorum. 1, 2, 3. Bir saniye dayandı.
Kırık kalp sayısı 2.
2 oldu.
Evet.
Ama dedi.
Bak bak. Abi geçmiş olsun.
Rica ederim abi.
Mert yine çok rahat. <laughs> Bir turun daha galibi oldu.
İşte gösteriş yapmayla olmuyor bu işler.
Oğlum ya eli cebinde. Eli cebinde esnaf rahat. <laughs> O zaman offroad yapalım birazcık.
Evet offroad yapalım.
Offroad'a gidiyoruz.
Hancock diyor ki ben şuradan yukarı çıkarım.
Abi bak tamam, bir araba kırdık. Bir şey gidiyor mu?
Bak çalıştırdı.
Serkan oğlum. <laughs> Bu video o kadar izlenmez.
O vallahi gidiyor.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi arabayı ben kullanacağım. Meriç'in arabayı ben kullanacağım. Meriç'in arabayı da göstereyim size nasıl gidiyor. Çok eziyorlar çocuğu.
It's time for you to talk. Say what's on your mind. Tell me how I don't deserve it now. Tell me it's a lie.
Arkadaşlar bu Ranger'da 2-2'lik bir Ranger. Buzlu bir araziye şu anda giriyorum. Zırt. Aa, önde kamera var Burç.
Evet.
Vay.
Önde çoluk çocuk varsa onu görmek için.
Çok iyi.
Bir şey olmaz gir abi dedi. Girdim. Park sensörü bu düşmemişi.
Ha 2 liralık bir şey ya Japon'la yapıştırırlar.
Düşmüşü.
Bu videoda para...
Bu videodaki en ufak zayiat bu olsun. Keşke hepsi böyle olsaydı. Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Mert diyor ki şu karşıya çıkacağım diyor Güralp. Ben çarptın adam arkandaki. <laughs> Serkan diyor ki onun gözü daha kara. Ben oraya hayatta çıkmam diyor.
Çıkıyorum lan. Ben de çıkıyorum. Yürü lan yürü.
Vallahi burada akıllı adam yok diyor. <laughs> Hiç.
Biz evimize mi gitsek artık?
Kötü bir şey görmeden gidelim mi ne yapalım?
Ne? Burç, hoşça kal kardeşim. Kazan mübarek olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim. Bir şey olacağı yok aslında ama abi bir bakkala kadar gidip geleceksiniz dedi. Yanlış bir şey bilmiyorum değil mi?
Yok yok, hemen bir iki ekmek bir süt.
Heh, tamam, iki ekmek üstü.
Hemen hemen hadi al bunu da.
Tamam, anlaşacağız, sıkıntı yok.
Arkadaşı da iki ekmek alırken çekersin.
Buna gerek var mı?
Tabii tabii buna da gerek.
Peki tamam o zaman, eyvallah. Hadi görüşürüz bakalım.
Arkadan arabalar geliyor. Şu gördüğünüz şuradaki tepeye çıkacaklar yani. Manyaklık yani. Arabalar geliyor.
Hadi.
Allah.
Geliyor.
Evet olmadı abi, yemedi.
Olmadı.
Geri geri inelim biraz.
İnelim. Deneyecek miyiz tekrar?
Allah çok kayıyor.
Olmayacak gibi değil mi?
Ama denenebilir ya bir daha.
Peki.
Lan. Hadi be. Lan. Bismillah. Lan bagaj döküldü. <laughs> Bagajı boşalttı. Ah. Oğlum masa düştü masa. <laughs> Bagajı boşalttı. Oh. Ben düştüm sen düşme. Oğlum.
Hala gidiyorum ben.
Oğlum nereden çıktın? Yol orada değildi ki ama.
Helal.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten müthiş bir gün yaşadık. Barış için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Her yerden taş toprak geliyor. <laughs> En son Serkan sıfırı çizdi. Sağ olsun bütün arkadaşlar arabalarını riske attılar. Bu videoyu beraber çektik. Gördüğünüz gibi şu anda telefonda fiyat alıyor <laughs> muhtemelen. Şanzıman kırıldı maalesef. Yardımcı olacağız kendisine. Bu videoda eğlendiyseniz, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da fikrinizi yazın. Herkese burada çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Meriç, Serkan, Mert, Barış, Pars, Burak. <laughs> Burak, Burç'la arkada saklanmış. Vallahi. <laughs> Burç'a da teşekkür ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Ona ne diyorum? Sen hep beraberiz canım.
Don't care what you think of me. Good luck getting me to agree. Won't wait for you to use me. Back down, back down. Don't care what you think of me. Good luck getting me to agree. Won't wait for you.
Çekici bekliyoruz. Barış'ı alacak. <laughs> Adamın arabası gitmiyor, ne yapacak?
Sizin şekliniz bizim kancayı takana kadar.
Duymadım ben, gene duymadım.